Herkese merhaba. İkinci devre yapmış olduğumuz transferlerle alakalı videolar çekeceğimi söylemiştim. Bu videolardan ilki Behlül Aydın'la alakalı olacak. Behlül Aydın ikinci devrenin ilk transferi oldu. Aslında flash da bir transfer oldu. Yine bu videoda Behlül Aydın neler yapmış, hangi takımlarda oynamış, takımımıza ne kadar faydası olabilir onlara değineceğim. Alt ligleri takip edenler zaten Behlül Aydın ismine çok da yabancı değillerdir. Özellikle Şanlıurfa'da çok büyük işlere imza attı ve birçok kişide de bu Şanlıurfa'da yaptığı işler aklında kalmış olabilir. Ben Behlül Aydın'la ilgili bilgileri toplarken eski futbolculardan, eski oynadığı takımdaki diğer oyunculardan, hocalardan, taraftarlardan, sportif direktörlerden, herkesten bilgi toplamaya çalıştım. Tüm topladığım bu bilgiler sonucunda da bu transfer bize faydalı mı olur, bize neler getirir, bunların hepsini değerlendirmiş oldum. Öncelikle nerelerde oynamış onlara bakarak başlayalım. Şanlıurfa'da 61 maçta 12 gol, 14 asist gibi bir performans sergilemiş ki en başarılı olduğu yer Şanlıurfa'ydı. Sancaktepe'de yine 2. ligde 21 maçta 4 gol 2 asist. Kastamonu'da 11 maçta 1 gol 1 asist. Pendik'te de 1 golü var. Yine Trabzon'da tek maçı var. Bütün bunların ben detayını anlatacağım, hangi takımda neler yapmış. Trabzonspor Behlül'de bir potansiyel gördüğü için oyuncunun daha da çok gelişmesini istiyordu. Daha da gelişmesi için ikinci lig takımlarından Sancaktepe'ye oyuncuyu kiraladı. Sancaktepe ile ilk yarım sezonunda çok fazla başarılı olamadı. Sancaktepe o yıl yarı finale kadar çıkmıştı playoff'larda. Behlül de çeyrek final ve yarı finalde az da olsa süre bulabildi. Sancaktepe
Formasıyla atmış olduğu bir golü de istiyorsanız hep beraber tekrar izleyelim. Burada kanattan gelen akında Behlül topu çok güzel önüne alıp köşeye bırakıyor. Özellikle topu alışı çok başarılıydı.
Oyuncu Sancaktepe'den sonra devre arasında Pendikspor'a kiralandı. Pendikspor'da da 10 maçta şans bulabildi ve Pendik serüvenini bir golle tamamlayabildi. Yani Pendik'te işler de tam istediği gibi gitmedi. 2021 yılı Behlül'ün kariyerinin dönüm noktası oldu. O yaz Şanlıurfa'ya transfer olan Behlül orada muhteşem bir performans sergiledi. 61 maçta 12 gol 14 asist gibi çok iyi bir istatistiğe imza attı. 22-23 sezonunda Şanlıurfa'nın 1. lige çıkmasında en büyük role sahip oyunculardan birisi Behlül oldu. Özellikle playoff finalinde yapmış olduğu asist ve atmış olduğu gol çok önemli bir yere sahipti. Urfa'daki performansına bir de videolu bakalım. Burada finalde atmış olduğu golü görüyoruz. Bakın araya çok güzel bir şekilde elini göstererek kaçıyor ve güzel bir vuruşla golünü atıyor. Yine Behlül burada topu alıyor. Gidiyor ve Behlül'ü durduramıyorlar. İşte adeta bir resital sunuyor Behlül.
Yine burada kupa maçında atmış olduğu uzaktan muhteşem bir gol var Şanlıurfa formasıyla. Burada da rakip birini geçerek atmış olduğu diğer golü izliyoruz. Gerçekten Behlül top ayağına aldığı zaman durdurulması zor bir oyuncu. Şanlıurfa'da şampiyon olduktan sonra tekrar Trabzonspor'a dönen Behlül bu sefer de yine 2. Lig temsilcisi 1461 Trabzon'a kiralandı. 23-24 sezonunda 18 maçta toplam 7 gole imza atarak çıkışını 1461 Trabzon'da da devam ettirdi. Çıkışta olan ve popülerliği gittikçe artan Behlül'e 2023-2024 sezonun ikinci yarısında yine bir ikinci lig takımı olan Kastamonuspor talip oldu. Trabzonspor'da Kastamonu'nun yapmış olduğu cazip teklifi geri çevirmek istemedi. Geçen sene yaklaşık 6-7 milyon lira civarında bir parayla bu oyuncuyu Kastamonu'ya sattı. Fiyatla ilgili 6-7 milyon dışında 7-8 milyon diyen de var. 5,5 milyon yazanlar da var. Yani açıkçası tam bir rakama ulaşamadım ama 6-7 milyon civarında olduğu söyleniyor. İkinci devre gittiği Kastamonu'da 9 maça çıkan Behlül 1 gol ve 1 asistle sezonu tamamlamış oldu. Kastamonu o sezon playoff'lara da çıkmıştı. Playoff'larda Iğdır'la karşılaşan Kastamonu Iğdır'a elendi. Behlül de Iğdır'a karşı 2 maçta toplam 135 dakika forma şansı bulabildi. Behlül Kastamonu'dayken güzel bir asiste imza atmıştı. İsterseniz gelin şimdi bir de o asiste bakalım.
Burada top Behlül'e geliyor. Behlül müthiş bir pas atıyor araya ve pozisyon golle sonuçlanmış oluyor.
Bu sezonun başında Kastamonu oyuncuyu 2. ligdeki diğer gruptaki Aksaray'a kiraladı. Aksaray'a transferin son gününde giden Behlül takıma biraz adapte olmakta zorlandı. Burada 14 maçta kısa süreler bulan Behlül yalnızca bir gol atabildi. Behlül bizim ilk transfer hamlemiz oldu. Bizimle beraber ilk kez 3. ligde forma giyecek. Daha önce hiç 3. lige inmemişti. Bu da aslında oyuncunun ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Aksaray'da şehre biraz motive olmakta zorlandığını söylediler. Transferin de son gününde Aksaray'a transfer olduğu için hoca onu direkt 11 oyuncusu olarak düşünmemiş. Genelde oyuna sonradan girdiğini söylediler. Sonradan girince de kondisyonu biraz yetersiz olduğu için çok istediklerini sahaya yansıtamamış. Tabi sene başında da iyi bir kamp dönemi geçirmediği için başarısız bir Aksaray sezonu geçirmiş oldu. Oyuncuyla alakalı kimle konuşursam 3. ligin üzerinde bir oyuncu olduğunu söylediler. Biz de zaten izlediğimiz videolardan bunu anlayabiliyoruz. İyi bir kamp dönemi geçirirse, önünde ve arkasında iyi oyuncular olursa Behlül daha da verimli olacaktır. 1461 Trabzon takımında genelde sağ kanatta oynayarak başarılı bir performansa imza atmıştı. Ama diğer takımlarda da hem sağ kanatta hem de 10 numara pozisyonunda önemli işler yaptı. Artık hocamız onu hangi mevkide değerlendirecek hep beraber göreceğiz ama hem sağ kanat hem de 10 numara oynaması takımımız için de önemli bir alternatif. Behlül'den beklentim oldukça fazla. Gruptaki diğer takımların transferlerine de bakınca Bence Behlül grubun en iyi transferlerinden birisi diyebilirim. Bizde ben 6 ya da 7 gol ve 4-5 asistlik bir performansı imza atmasını bekliyorum. Yani 10 golün üzerinde bir katkı sağlaması hepimizin herhalde beklentisi olacak. Umarım takımımıza çok faydalı olur. Ben çok şey bekliyorum. Oyuncunun geçmişinde playoff tecrübesi olması da çok önemli. Oraların havasını bilen bir oyuncu, eğer biz de playoff'a kalırsak, tabii hedefimiz şampiyonluk ama playoff'a da kalırsak oralarda da önemli işlere imza atacaktır. Tekrardan bu transfer camiamıza hayırlı olsun. Umarım ikinci devre Behlül'ün gol ve asistlerini videolarımda da coşkulu bir şekilde anlatabilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda yapmış olduğumuz diğer transferleri de detaylı değerlendirmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.